İyi akşamlar arkadaşlar. 15 Şubat akşamından İstanbul İkitelli'den hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Güzel bir matematik konferansımız olacak. Kameramanımız Muhammed Birhan. Yarın okulu var, erken kalkacağı için şu an yok. Biz sizle beraber bu dersi işleyeceğiz. Çok güzel bir ders olacak arkadaşlar. Çekimleri uzun süredir yapmadığım için arada bir kontrol amacıyla kamerama doğru hamle yapacağım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi iki tane soru var. Birisi integral, birisi toplam. Biliyorsun integral de bir toplamdır, entegre etmek. Peki hocam ne fark var? Evet arkadaşlar, zaten buradaki fark bulmamız gereken cevapla ilgili bize bir ön bilgi verecek. Şimdi integralde arkadaşlar onu bir şöyle x, y koordinat sistemi gibi düşünelim. Herhangi bir fonksiyon olsun. Şu şekil bir fonksiyon. İntegral alıyorsanız o aralıkta bütün aralıklar dahil, herhangi bir singüler nokta yoksa. Ama sigma üzerinden alıyorsanız sadece kesikli, kuantize noktalar. Yani n'in mesela ne olabilir? Efendime söyleyeyim şu şekilde, evet. Bütün noktalar değil, belli noktalar alındığı zaman. Dolayısıyla aralık olarak 2'den sonsuza, evet, 2'den sonsuza aynı formülasyon. Peki burası bir taraf K olup bir taraf N olmaz tabii ki usul gereği. Burası da K olsun. Şimdi o zaman beklenen sonuç nedir? Şimdi bu integrali çözmeyeceğiz. Bu integrali çözmeyeceğiz. Klasik polinom tipli integralin çözüm yaklaşımı. Bunun sonucu arkadaşlar söylemeden önce şöyle yapacağız. Normalde arkadaşlar bakıyoruz her şeyle aynı. Kim büyük olması gerekiyor? Tabii ki normalde integrasyonun toplamdan büyük olması gerekiyor. Soruları çözmeden önce mutlaka soruya hep verdiğimiz örnek filin mutfağa girmesi gibi değil de dişiye bir kur yapan bir kuş gibi acele etmeden sorunun etrafında soruyu uzaktan keserek, süzerek, zayıf noktalarını arayarak, çünkü sorun içeriğine girdiğimizde bütünü kaybediyoruz ve çözümsüz bir girdaba girmiş oluyoruz. Eğer hocam senin dediğin gibi integral sürekli bir toplamsa, bütün noktaları kapsıyorsa, sigma'da kesikli bir toplam ise beklenen sonuç nedir? İntegrasyondan gelen sonucun Kesikli sigmadan gelen sonuçtan büyük olması. Fakat buraya dikkat edersek arkadaşlar burada tam tersi. Neden? Bir bölüm olarak. Eğer bu bundan büyükse tersinde nedir durum? 1 bölü integrasyon ifadesi küçük olacak 1 bölü toplam ifadesinden. Dolayısıyla eğer aynı aralık için mesela 2'den sonsuza ne olabilir? 2 y kare eksi 1 dy olsa idi, bu da yine yukarıda olsaydı tabii ki integrasyon daha büyük diyecektik. Sorun. Ama burada 1 bölü. Dolayısıyla beklenen ifade nedir arkadaşlar? Beklenen ifademiz, beklediğimiz ifade buradan gel. Mesela bu diyelim ki sonucu A olsun, bunun sonucu B olsun. Kim büyük olacak? Beklenen sonuç düzgün dursaydı A büyük olacaktı. Tersleri olduğu için dolayısıyla B büyüktür A diye bir sonuç öngörüyoruz. Herhalde meramımızı anlatabildik. Sonra silelim. Burayı silelim. Şöyle bir işlem yapalım. Sonucu direkt yazayım. Bu polinom toplu integral çözümü o kadar zor değil. Lise sonuna giden bir öğrenci bunu çözer. Bunun sonucu arkadaşlar ln 3 çıkıyor. Bunun sonucu ne çıkıyor? Bunun sonucu arkadaşlar 3 bölü 2. Sürpriz bir şey var mı? 1.09 gibi, bu da 1.5 gibi. Dolayısıyla sürpriz bir sonuç görmüyoruz. Öngörümüzde neydi? Buradan çıkacak sonucun buradan ln 3'ten büyük olması. Ln 3 1.09 gibi bir şeydi, aklımda yanlış kalmadıysa hesap makinesi ya da bakar kontrol. Bu arada kameramı kontrol edeyim. Evet, güzel. Çekimden kaybımız yok. Şimdi gelelim mevzuya. Bunu bekletiyorum. Bunu bekletiyorum. Şimdi şunu bir aşağıya alalım. Şurayı alalım. Şimdi arkadaşlar integrasyondan da biliyoruz ki biz bu tip integralleri nasıl yapıyorduk? A bölü y eksi 1 artı b bölü y artı 1 deyip payda eşitliyorduk değil mi? Buraya bak, y artı 1'e y eksi 1 diye a ve katsayılarını bulup, uygun katsayıları bulup sonuçta paydayı y kare eksi 1'e getirmiş oluyoruz. Aynı mevzuyu buraya yapıyorum. Şimdi toplam sembolümüze gidiyoruz. Gidelim toplam sembolümüze. Bunu iki parça düşünüyorum. Ama şimdi iki parça düşünürken toplam 1 bölü n artı 1 Eksi 1 bölü n eksi 1. Şimdi aynı mesele n artı 1 daha büyük n eksi 1'den. Fakat tabi burada n yine nereden başlıyor? 2'den sonsuza. Tersleri olduğu için, yani tersi 1 bölüsünde ise bu kez n eksi 1 n artı 1'den büyük. Şu ifade 1 bölü n artı 1, 1 bölü n eksi 1'den daha küçük çıkacak. Dolayısıyla bunu bu şekilde yazarsam pozitif bir sonuç bulamam, negatif bulurum. Dolayısıyla ben ne yapıyorum? Öne paydası küçük olanı, buraya da bunu yazıyorum. Şimdi bir kontrol edelim sizinle. Gelin şunu bir kontrol edelim. Payda eşitlersek ne olur? Bunun altına n artı 1 gelir. Buraya n eksi 1 gelir. Kontrollerimizi yapıyoruz. Yukarısı n artı 1 eksi eksi n eksi 1. Payda ikisinin çarpımı. N kare eksi 1. Şimdi bakıyorsun eksi n artı 1. Eksi n ile artı n birbirini götürür. Artı 1. Artı 1'den buradan geliyor 2. 2'miz zaten var. Dolayısıyla ben bu toplamı bu şekilde yazmış olmam benim için yeterli. Evet arkadaşlar, bu şekilde doğru yazmışım. Peki ben bunu ne yapabilirim? Sigma toplamını 2'ye dağıtıyorum. Yani şu şekil yazıyorum. Toplam 2'den sonsuza 1 bölü n eksi 1, 1 bölü n eksi 1. Tamam. Eksi, eksi toplam arkadaşlar n artı 1 yine 2'den sonsuza 1 bölü n artı 1. Şimdi şu 2 tam altına gelmemiş. Şurayı tam alta getirelim. Şimdi arkadaşlar buraya bakıyorum. Hepinizin anlayacağı vaziyette yapacağım. Şu şekil yapıyorum sorumu. Kalem değiştireyim bu arada. N'ye götürelim? Yani n eksi 1'den değil de hepsini n'den başlatalım. Şimdi ben burayı n eksi 1'den n'ye götürmem için ne yapmam lazım arkadaşlar? Bunu artırmam gerekiyor değil mi? Bunu 1 artırdığımda n gördüğüm yere n artı 1 yazarsam n artı 1 eksi 1 artı 1 eksi 1 götür n kalacak. Bunu 1 artırırken bunu ne yapmış olmam lazım? 1 azaltmam gerekiyor. Dolayısıyla toplam ifadem n eşittir 2'den değil de nereden başlayacak? 1'den başlayacak. Sonsuza kadar 1 bölü n ifadesine ulaştım.
Eksi. Aynı mantığı buradan yürütüyorum. Bu kez burayı ne yapıyorum arkadaşlar? Bu kez burayı n'ye götürmek istiyorum. Dolayısıyla ben bunu bir azaltıyorum. Bunu bir azalttığım anda toplam operatörünün bize mecbur kıldığı üzere başlangıç noktasını bir artırmış olacağım. Dolayısıyla benim toplam arkadaşlar n eşittir 3'ten, n eşittir 3'ten sonsuza gidecek 1 bölü n terimi oldu. Var mı itiraz olan arkadaşlar? Yok. Sigma operatörünün bize tanıdığı hakkımızı kullandık. Şimdi ben bunu yazdıktan sonra bu ara işlemde benim işim yok. Şurayı bir silelim sizinle. Şurayı bir silelim. Arkadaşlar pratik yapmazsanız, tekrar tekrar soru çözmezseniz, konulara bakmazsanız unutursunuz ki ben kendimden biliyorum, ben dahi unutuyorum yani. Şimdi nedir efendim? Her şey aynı. Biri 1'den başlamış, biri 3'ten başlamış. Gelin bunu 1'i 3'e kadar bir açalım. Açalım şunu. N eşittir 1 için 1 bölü 1. 1 bölü 1. Birinci terim. N eşit 1 bitti. Toplam değil mi bu? Artı n eşittir 2 için 1 bölü 2. 1 bölü 2. Artı n eşittir 3'te eşitledim mi bekletiyorum. N eşittir 3'ten sonsuza 1 bölü n eksi, bu zaten hiçbir şey yapmayıp aynen yazıyorum. N eşittir 3'ten sonsuza 1 bölü n. Hocam bu aynı şey. Şu kısım birbirini götürdü. Kalanlar ne? 1 bölü 1. 1 artı 1 bölü 2. 1 artı 1 bölü 2. 1 ekmek, yarım ekmek. Al sana 1,5 ekmek. Evet, beklenen bir sonuç. Biz bunu da bu şekilde göstermiş olduk. Yani herhalde bu meramımızı anlattık. Olur ki arkadaşlar size eğer test sisteminde böyle bir soru gelirse onlar ne kadar profesyonel soru hazırlayan olursa olsun, bu konuda ne kadar tecrübesi olursa olsun biz de soru çözmede onlarda kadar tecrübeliyiz. Yapacağımız bir işlem hatası olabilirdi. Mesela 3 bölü 2 yerine 2 bölü 3 bulurduk. Hayır derdik. Bak bu integralden efendime söyleyeyim daha büyük çıkması gerekiyor derdik. Bu şekilde de güzel bir ifade oldu. Yani istersek bunu teleskopik olarak açıp karşılıklı terimleri birbirini götürdüğünde izah edebiliriz. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Herkese başarılar diliyorum. İyi çalışmalar diliyorum.